Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzeli muhteşem oyuncularımızdan biri olan başarılı oyuncumuzun en güzel ve en özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.